K P S S'de yeni dönem akademi giriş sınavı sistemi hakkında bilmeniz gereken her şey. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? K P S S'ye hazırlananlar, eller havaya. Biliyorsunuz, K P S S denince akla zorlu bir süreç, tonlarca konu ve tabii ki o meşhur sınav stresi geliyor. Ama merak etmeyin, bugün sizin için buradayım. K P S S'de yeni uygulanmaya başlayan ve kafalarda soru işaretleri yaratan akademi giriş sınavı sistemi hakkında bilmeniz gereken her şeyi en ince ayrıntısına kadar konuşacağız. Akademi giriş sınavı sistemi nedir? Hangi konuları kapsar? Sınav formatı nasıl? Nasıl bir hazırlık stratejisi izlemelisiniz? Örnek sorulara nereden ulaşabilirsiniz? Tüm bu soruların cevabını ve çok daha fazlasını bu videoda bulabileceksiniz. Hazırsanız akademi giriş sınavının derinliklerine dalışa geçelim. Arkadaşlar, akademi giriş sınavı, K P S S sınavlarına yeni eklenen bir sistemdir. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu ile öğretmenlik mesleğine kabul süreci yeniden düzenlenmiştir. Bu kapsamda öğretmen adaylarının en az lisans mezunu olmaları ve akademinin hazırlık eğitiminde başarılı olmaları gerekmektedir. A G S, öğretmen adaylarının bu eğitim sürecine kabul edilmesinde önemli bir kriterdir. Aslında bu sistemin amacı, adayların genel yetenek ve genel kültür bilgilerini daha kapsamlı bir şekilde ölçmek. Yani sadece ezber bilgiyle değil, aynı zamanda yorumlama, analiz etme ve eleştirel düşünme becerilerinizi de kullanmanız bekleniyor. Peki, akademi giriş sınavı sistemi neden getirildi? Eski sistemde adaylar daha çok ezbere dayalı sorularla karşılaşıyordu. Ancak günümüzde iş hayatında ve akademik kariyerde sadece bilgi sahibi olmak yeterli değil. Aynı zamanda bilgiyi kullanabilmek, analiz edebilmek ve yeni fikirler üretebilmek de gerekiyor. İşte akademi giriş sınavı sistemi de tam olarak bu amaçla tasarlandı. Akademi giriş sınavı sistemi, K P S S sınavlarına yeni bir soluk getirdi diyebiliriz. Bu sistem sayesinde adayların gerçek potansiyellerini daha iyi yansıtabilecekleri bir sınav sistemi oluşturulması hedefleniyor. Tabii ki her yeni sistem gibi A G S'nin de bazı zorlukları olacak. Ancak doğru bir hazırlık süreciyle bu zorlukların üstesinden gelmek mümkün. Bu videoda akademi giriş sınavı sistemi hakkında merak ettiğiniz tüm sorulara cevap bulabileceksiniz. Hangi konuların çıkacağından, sınav formatına, hazırlık önerilerinden, örnek sorulara kadar her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlattım.
Gelelim akademi giriş sınavı hangi konuların sorulacağına. Akademi giriş sınavı iki ana oturumdan oluşmaktadır. bir. Akademi giriş sınavı A G S, iki. Öğretmenlik alan bilgisi testi Ö A B T. bir. Akademi giriş sınavıyla başlayalım. Bu sınav, genel bilgi ve yetenekleri ölçmeye yönelik seksen sorudan oluşur. Sınavda yer alan konular şunlardır. Sözel ve sayısal yetenek, adayların mantıksal düşünme, problem çözme ve analitik becerileri değerlendirilir. Tarih, Türkiye'nin tarihi, Cumhuriyet dönemi ve eğitime katkı sağlayan önemli olaylar ele alınır. Türkiye coğrafyası, coğrafi bölgeler, doğal kaynaklar ve ülkenin eğitim politikalarını etkileyen coğrafi faktörler incelenir. Eğitimin temelleri, eğitim felsefesi, psikolojisi ve sosyolojisi ile ilgili temel kavramlar. Türk Milli Eğitim Sistemi ve mevzuatı konusu, anayasa maddeleri, eğitimle ilgili anayasal hükümler. Bu hükümler, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, yedi yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu. iki. Öğretmenlik alan bilgisi testi için sorulacak konular şunlardır. Ö A B T, adayların öğretmenlik yapmayı planladıkları branşa yönelik alan bilgilerini ölçer. Bu oturumda elli soru bulunmaktadır ve sadece belirli branşlar için uygulanır. Gördüğünüz gibi akademi giriş sınavı sistemi geniş bir konu yelpazesini kapsıyor. Bu nedenle sınavda başarılı olabilmek için tüm konulara hakim olmanız ve düzenli bir çalışma planı izlemeniz gerekiyor. Şimdi de akademi giriş sınavı puanlama sistemine yakından bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı Akademi Giriş Sınavı puanı, adayların akademi giriş sınavı ve Ö A B T sonuçlarının ağırlıklı ortalaması alınarak hesaplanır. Puanlama, adayların başvurdukları branşa göre farklılaşmaktadır. bir. Branş öğretmenlikleri için Türkçe, matematik, tarih ve benzeri. Akademi giriş sınavı puanı yüzde elli. Ö A B T puanı yüzde elli. bir. Yabancı dil öğretmenlikleri için İngilizce, Fransızca ve benzeri. Akademi giriş sınavı puanı yüzde elli. Yabancı dil sınavı veya e-yabancı dil sınavı puanı yüzde elli. Yabancı dil sınavı, e-yabancı dil sınavı puanı, akademi giriş sınavından önce alınmış olan en yüksek sınav sonucu üzerinden hesaplanır. bir. Diğer branşlar için Ö A B T veya yabancı dil sınavının uygulanmadığı alanlar, akademi giriş sınavı puanı yüzde yüz etki ediyor. Akademi giriş sınavının branşlara göre uygulaması, Ö A B T'nin uygulanacağı branşlar: biyoloji, coğrafya, fizik, kimya, Türkçe, tarih, sınıf öğretmenliği, sosyal bilgiler gibi alanlar için Ö A B T oturumu yapılacaktır. Bu branşlarda akademi giriş sınavı puanının yüzde ellisi ve Ö A B T puanının yüzde ellisi alınarak Milli Eğitim Bakanlığı Akademi Giriş Sınavı puanı oluşturulacaktır. Yabancı dil öğretmenlikleri, İngilizce, Fransızca ve benzeri.
Yabancı dil örneği başvurularında akademi giriş sınavı puanının yüzde ellisi ve yabancı dil sınavı puanının yüzde ellisi esas alınacaktır. Diğer branşlar, Ö A B T veya yabancı dil sınavı oturumlarının uygulanmadığı diğer branşlarda Milli Eğitim Bakanlığı Akademi Giriş Sınavı puanı yalnızca akademi giriş sınavı sonuçlarına göre hesaplanacaktır. Arkadaşlar, sınav formatını ve konuları öğrendik. Şimdi gelelim en çok merak ettiğiniz konuya. Akademi giriş sınavına nasıl hazırlanmalısınız? İşte size altın değerinde tavsiyeler. Öncelikle düzenli ve planlı çalışmak çok önemli. Her gün belirli bir saat dilimini akademi giriş sınavına çalışmaya ayırın ve bu plana sadık kalmaya çalışın. Konuları düzenli olarak tekrar edin ve bol bol soru çözün. Çalışırken farklı kaynaklardan yararlanın. K P S S hazırlık kitaplarının yanı sıra internetteki online kaynaklardan, video derslerden ve deneme sınavlarından da faydalanabilirsiniz. Deneme sınavları, sınav pratiği yapmanız ve zaman yönetimi becerilerinizi geliştirmeniz için çok önemli. Unutmayın, akademi giriş sınavı sadece bilgiyi ölçen bir sınav değil. Aynı zamanda yorumlama, analiz etme ve eleştirel düşünme becerilerinizi de kullanmanız gerekiyor. Bu nedenle sadece ezber yapmayın, konuları anlamaya çalışın ve farklı bakış açıları geliştirmeye çalışın. Ve en önemlisi, kendinize güvenin. Düzenli ve planlı bir şekilde çalışırsanız, sınavda başarılı olmanız için hiçbir engel yok. Akademi giriş sınavına hazırlanırken bol bol pratik yapmak ve farklı soru tiplerini görmek çok önemli. Peki, örnek sorulara nereden ulaşabilirsiniz? Merak etmeyin, sizin için araştırdım. Öncelikle ÖSYM'nin resmi web sitesi, örnek sorular bulmak için en güvenilir kaynak. ÖSYM, geçmiş yıllarda çıkmış soruları ve örnek soru sorularını sentezleyip önümüzdeki haftalarda web sitesinde yayınlayacaktır. Bu soruları çözerek sınav formatına alışabilir ve kendinizi deneyebilirsiniz. Bunun yanı sıra çeşitli yayın evlerinin çıkardığı K P S S hazırlık kitaplarında da akademi giriş sınav sistemi ile uyumlu örnek sorular bulabilirsiniz. Ayrıca internette de birçok ücretsiz akademi giriş sınav örnek sorusu bulabilirsiniz. Ö S Y M ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi duyurularını takip edin. Örnek soruların ilk kez yayınlanacağı yer, genellikle Ö S Y M ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi web sitesi platformu olacaktır.
Mevcut müfredat üzerinden çalışın. Şu an için Türkçe, matematik, Türkiye coğrafyası, tarih ve milli eğitim mevzuat derslerinin mevcut müfredatı üzerinden çalışmaya devam edin. Bu konular, akademi giriş sınavında temel alınacak içerikleri oluşturacaktır. Örnek soruları çözerken sadece doğru cevabı bulmaya çalışmayın. Aynı zamanda sorunun çözüm yolunu anlamaya çalışın ve benzer soruları nasıl çözebileceğinizi düşünün. Unutmayın, pratik yapmak mükemmelleştirir. Evet arkadaşlar, K P S S'de yeni dönem olan akademi giriş sınav sistemi hakkında bilmeniz gereken her şeyi sizlerle paylaştım. Umarım bu video sınav hakkında kafanızdaki soru işaretlerini gidermenize ve hazırlık sürecinizi daha verimli geçirmenize yardımcı olur. Unutmayın, başarıya giden yol, düzenli çalışmaktan, kendinize güvenmekten ve asla pes etmemekten geçiyor. Siz de sıkı çalışın, hedeflerinize odaklanın ve hayallerinizin peşinden koşmaktan asla vazgeçmeyin. Eğer bu video işinize yaradıysa, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup sosyal medya adreslerimi takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, takipte kalın.